İşte biz böyle güzel ayların içine girmiş bulunuyoruz. Rabbim hemen kadri kıymetini bilmek, daha nice böyle güzel ayları idrak etmek, güzel geceleri tebrik etmek, kutlamak, çoluk çocuğumuza bu gecelerin mana ve önemini duyurmak, olmadık günlerde değil, bugünlerde yavrularımıza bazı güzel hediyeler alarak bu gecenin hatırasını kafalarında canlandırmak nasip etsin. Ebeveynlik kolay değil. Anne baba çocuğunun sade karnını doyurmakla mükellef değil, ruhunu doyurmakla da mükellef. Bu nedenle çocuklarımıza bu güzel geceleri kendi idrakleri çerçevesinde, anlayışları, kabiliyetleri ölçüsünde anne baba olarak bizlere anlatmak nasip etsin, aşılamak nasip etsin. Kendi günlerimize hepimizi sahip çıkmak nasip-i müyesser eylesin.